Daha Salih Bey oğlumla da evvelce konuştuk. Biz nasıl Hüdayi Nabit gibi bitmiş sanki topraktan. Allah kelamı anılmaz. Ama babam Allah aşkıydı. Babaannem bir müderrisin kızıydı. Annem çok edepli bir hanımdı. İslam terbiyesi evimizde vardı da Kur'an-ı Kerim okumaya korkuyorduk çocukluğumuzda. Yoktu. Okunmuyordu, okutmuyorlardı. Babam çok takip edildi. İlk önce Ticani dendi, işte anlattım, o Mürşid-i Kamilimiz Sami Efendimiz kurtardı. Sonra Mürteci dendi 1960'ta. Peşine şey taktılar, subay. Hatta subayın hanımı anneme gelip diyor ki Hacı teyze, amca bizi efendiyi takip için memur etmişler. Mehmet Öğretmen'in sohbetine götürmüş. Sami Efendi'nin sohbetini dinletmiş. Yani babam korkusuzdu. Allah kelamını söylerken hiç kimseden korkmazdı. Herkese İslam'ı tebliğ ederdi. Subayların içinde büyüdüğümüz için subaylar o zaman çok moderndiler. Şimdiki gibi örtülü falan hanım yoktu. Yalnız derdi ki binbaşı bey bize gerekiyor. Hanım çantanı başörtünü koy. Muhasebeci bey baş açığı sevmez. Yani böyle etrafına da hep emri bil maruf yapardı. Biz de baş açık gezmezdik ki evimizin içinde. Melaike-i kiram gelmezlerdi. Ve edepliydik. Sizin oturduğunuz gibi yerde oturur, yer minderlerinde İslam'ın nurunu dinlerdik. Sohbet, babam çok sohbet dinletirdi bize. Abim yapardı. Bugün evlerde de sohbet yapmamız lazım. Evladı iyalimizle. Şimdi bu evlerdeki haller de çok üzücü. Hanım telefon alıyor bir köşeye, bey telefonu alıyor, çocuk bir telefonu alıyor. Halbuki bunların insanın üzerinde yaptığı yalnız zahiri değil, batini de bir takım manevi hastalıklara sebep oluyor. İşte ruhun gıdası Allah'a anmak evladım. Öyle değil mi?
Efendim bize dua eder misiniz?
İnşallah sohbetleri terk etmeyin. Bir de aldığınız tasavvuf derslerini iyi yapın. Hani bunları yazmazsınız herhalde de. Çünkü hafiz zikir nefsi tezkiyede en büyük sahiptir. Hafiz zikirle ilerleniyor. Benim başımdan geçen şu olayı da size kısaca anlatayım da. Bizim derslerimizi Oğuz Aydınol Bey takip ederdi. Dişçi vefat etti. Musa Efendimizin halifelerindendi. Bir gün benim dersim şeye gelmiş. Letaifi Nefse. Tabii ne zikir çekeceksem kağıda Mehmet Bey getirirdi. Baktım Temmuz ayı ama çekemiyorum. Öyle bir ateş bastı ki. Böyle yangın var. Dedim ki Mehmet Bey herhalde Oğuz abi bana yanlış verdi dedim.
Bir gider sorar mısın dedim. Gidip soruyor. Hayır diyor, aynı zikre devam edecek. Sonra Esad Erbili Hazretlerinin Mektubat diye kitabı var biliyorsunuz. Orada bir müntesibine gider yazdığı mektubu okudum. Diyor ki diğer letaiflerde nasıl zikrediyorsan nefis letaifinde aynen zikredeceksin. Daha sonra bir doktor hanımın bu burçlarla ilgili kitabında şöyle bir şeye rastladım. Burcum Aslan burcu olduğum için zikri zor kabul ediyor. Neden? Çünkü enaniyet yüksek Aslan burcunda, benim diyor. Yani ben başım diyorsunuz. Öyle bir yapıya sahipsiniz. Fakat zamanla alıştık. Ve bu tabii ki elhamdülillah murakabeler daha başka bir zevk veriyor. Artık dövene elsiz, sövene dilsiz değiliz ama derviş gönülsüz olduk. Affetmeyi öğrendik. Hani Sami Efendimiz buyurduğu bir söz var bu yola girerken. Bu yolun başı diyor o zat götürürken Kelami dergahına. Başı incitmemek, sonu incinmemek. İncitmemek elimizde de incinmemek elimizde değil. Ama incinmeyeceğiz. O inciten zata da dua edeceğiz. Çünkü cahilliğinden veyahut da efendim belki de o gün o bana söylediği söze Alvarlı Muhammed Efendi öyle buyuruyor Lütfü Efendi. İnciten diyor, incinenden daha yüksektedir diyor. Ama ondaki hikmet nedir biraz anlamada zorluk çekiyorum. Erkam'da dinlemiştim. Demek ki incitilmede de bir hikmet-i ilahi var. Acaba ne ikaz ediliyor? Ne yapılıyor? Bunu düşünmemiz değil mi? Basiretle anlamaya gayret etmemiz lazım.
Efendim yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
İnşallah dua buyurun. Gelen günler hayır olsun. Hanımlarınız da saliha, sizler de saliha evlat sahibi olun inşallah.